arkadaşlar. Günlerdir bir haftadan beri Türkiye ateş içerisinde yanarken sürekli kamuoyunda işte sönmek için feryat ederken belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, genel başkanımız, tüm Türkiye el birliği yaparak Türkiye'nin dört bir yanında bu yangın devam ederken ne ekmezse hükümet işte elimizde uçağımız yok, bunu söndürebilecek helikopterimiz yok, kiraladık geldik gelecek, diğer ülkelerde caka satar gibi kimse de yardım istemiyoruz diye bir tehanette bulurken bugün yerinde bizzat onu tespit etmek için olmayan çünkü bak olmayan uçakların burada gördük işte. şeyinde şeyini de görüyorsunuz. Tane Buraya sevgili milletvekili arkadaşlarımızla birlikte buraya geldik. Bunun olmadığını, olduğunu yerinde tespit etmek için için geldik. Bizim amacımız burada bir provokasyon, bir bilmem şeyleri yaratmak gibi bir derdimiz yok. Bizim amacımız bu ülkede o ciğerlerimiz yanan ülkemizi nasıl kurtaracağız? Buna nasıl katkıda bulunacağız? Sayın belediye başkanlarımız bu çağrı yaptı. Verin bize. Biz onların tamirlerini yaparım. Hem ülkemizin bu yangını kurtaralım. Hem kendi milletimize, vatanımıza olan borcumuzu yerine getirelim. Bir de Cumhuriyetle birlikte kurulan bu kurumu pasif duruma getirmek için elinden gelen her türlü yöntemi kurulan işte rektörümüzle biraz önce görüştüğümüzde gerçekten eee ciğerleri yanan bir ülkede böylesine bir üniversitenin atıl kalması yani kangarlarda bu uçakların bekletilmesi hiçbirimize bir yarar getirmediği gibi yoksa biz bir hükümeti karalamak veya başkasına suç atmak gibi bir niyetimiz yok. Bu anlamda sevgili milletvekillerime çok teşekkür ediyorum. Birlikte bugün buraya geldik. Ahmet Kaya kardeşim, Trabzon milletvekilimiz Yıldırım abi, Servet abi birlikte buraya geldik. Burada yerinde tespit ettik. Bu açıdan Türkiye görsün. Bu ayıbı her zaman bunlar sürekli yapmaya çalışıyor. Bu ayıptan AKP yaşasın ama inşallah bu ayıbı Türk halkı hep birlikte el ele vererek tırkı yangında olduğu bu yangında söndüreceğiz. Onun için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Sağ olun.